Arkadaşlar Manisa'dan herkese e, yeni bir üretim sezonunda merhaba diyorum ve e, sezona e, nasıl hazırlık yaptığımızı sizlere anlatmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar burada e, geçen sezondan kendimize ayırdığımız, kimilerinin artık e, e, günü vakti saati gelen, kimileri henüz daha beklemesi gereken kuşlarımız var. E, diğer yandan bunları biz yazın kürlerini yaptık, hazırlıklarını yaptık bu kuşların. E, şu an içlerinden birçoğu e, üretime hazır vaziyette arkadaşlar. Temizliklerimizi yaptık her tarafta. Burada, burada ve burada arkadaşlar. E, şimdi onun dışında e, şöyle anlatalım. Buraların tamamı söküldü e, yazın. Bunların hepsi e, dün itibariyle temizlendi. Aynı zamanda dezenfekte edildi. E, tüneklerimiz, her şeyimiz ayarlandı. Şu an erkeklerimizi bekliyor arkadaşlar. Teklemelerimizi yapacağız. E, teklemelerimizi yaparken de şuraya bir ben e, hangi kuşu nereye atacağımı, bilezik numaralarını, yani erkekleri e, yazmak için e, hazırladım. E, kayıt almak için. E, şimdi e, videonun sonunda arkadaşlar e, bazı konulara değineceğim. E, videonun sonunda tekrar özet olarak sizlere e, yaz boyunca ne yaptık, eşlemede e, şu an atarken neye dikkat ettik ve bundan sonra ne yapacağız, o konuları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Teklemeye geçiyorum.
Evet arkadaşlar, yeni bir üretim sezonunda tekrar sizlerle erkeklerimizi tekleme videosunda beraberiz. Şimdi size teklemeden önce yapılacakları çok özet halinde anlatmak istiyorum arkadaşlar. Yaz dönemi boyunca kuşlarımızı gözlemleyerek, dışkılarını ve hal ve hareketlerini gözlemleyerek kür yaptık. Ben kürden yanayım. Yani şov besleyen arkadaşların bana göre, benim düşünceme göre kür yapmadan yeni bir sezona girmeleri pek olası değil. Şöyle bir deney yapabilirler. Mesela kuşlarında diyelim oturuyorlar. kırk taneden fazla kuşları var diyelim. Normalde böyle bir odada birisiyle sohbet edememeleri lazım. Yani birbirlerini anlayamamaları lazım. Ama kür yaptıktan sonra, hayvanların sağlıkları yerine geldikten sonra kürü de benim anlattığım en son videomdaki yaz döneminde uygulanacak harika kür videonun adı. Onu uyguladıktan sonraki, tam ve doğru olarak uyguladıktan sonra kuşlardaki yüksek sesi e, görebilirler. Yani bunu görmeyen bilemez. E, benim kuşum tüneye çıkıyor, yem de yiyor, hiçbir sağlık sorunu yok der ama kuşlarından verim alamaz. Buraya geçiyoruz arkadaşlar. Kuşlarımızı hazırladık. Kesinlikle hiçbiri böyle ağır tüyde değiller. Ee, çok az bir tüyde olanlar da birkaç gün içerisinde tüyden hazırlanacaktır, çıkacaktır arkadaşlar. Zaten tecrübeli olanlar hemen yuvaların ağzına gitti. Onlar anladı ne olduğunu. üç yaşında, dört yaşında kuşlarım da var içerisinde. Hala kullanmakta olduğum güzel iri erkeklerim var. Düzgün yavru bakan. Arkadaşlar biz damızlık seçiyoruz. E, damızlık nasıl olurun e, birkaç videosu var. Onları izleyebilirsiniz. Hata yapmayan, kendi mutasyonunun bütün özelliklerini taşıyan, muhabbet kuşunun bütün özelliklerini taşıyan kuşları seçmeyi çalışıyoruz. İyi yavru bakan, iyi yumurta dolduran, dişi ise işte iyi yumurtlayan, bol yumurtlayan, e, sağlıklı yavrular veren, tüy problemi olmayan kuşları damızlık olarak ayırır. Çok kısa anlattım burada. E, şimdi arkadaşlar peki ben e, diyelim ki hani elli tane benim kapasitem var, e, elli kafesim var. E, ben ne kadar kuş e, şey yapmalıyım? Arkadaşlar o konuda da benim bazı fikirlerim var. Bu videonun sonunda vakti olan arkadaşlar izlesinler. Şimdi ben uzun süredir e, muhabbet kuşu besliyorum ve e, dış piyasada da bir takım e, gerek ticari olarak bu işlerin içerisinde olan, e, gerek hobi olan, e, hobi olarak bu işleri yapan arkadaşlarla ve fuarlarda da e, denk geldiysek bazı arkadaşlarla birçok insanla temas ediyorum. Arkadaşlar yaklaşık dört sene kadar önce bir kafes yaptırma e, Furyası başladı. E, zaten o noktadan itibaren bu işin patlayacağı belli oldu arkadaşlar. E, nasıl bir şey? E, çünkü yani piyasanın oturmuş bir hali var. Her sene diyelim ki yüzde üç, yüzde beş, yüzde on kadar bir artım e, veya genişleme oluyordu piyasada. O yıl yüzde yüzün üzerinde, yani kafes siparişlerini yetiştirememeye başladı satıcılar. Tabii ben e, yani malzeme satıcılarıyla da e, konuşuyorum. Onlarla da kontaklarım var. E, onların dediği şey buydu. Bu iş patlayacak. Yani bu kadar çok kafes e, doğru değil. Türkiye'de böyle bir piyasa yok ve bu iş eninde sonunda patlar. Tabii nasıl oldu? Gene çok kısa ben size anlatayım. Önce yerli yapan arkadaşlar piyasa patladı de, o yani o kafesler sipariş edilip onlar işte yuvalıklı e, takımlara döndükten sonra bir piyasadan kuşlar alındı. Bütün kafesler dolduruldu. Yavrular çıkmaya başladı. Ondan sonra her şey tersine döndü arkadaşlar. Ne oldu? Hemen ilanlar gelmeye başladı. Kümes komple satılık, kafesler komple satılık, kuşlar komple satılık diye. Bunun hemen arkasından bu işte şey yapamayan arkadaşlar, yani yerlide pek e, tutturamayan arkadaşlar hemen şova geçelim dediler. E, tabii hemen ertesi sene de şovlar da patladı. O sene herkes şov kuşu topladı piyasadan. İşte şovlar çok iyi, iyi gidiyor gibi bir şey göründü bir sene. E, elimizde kuş kalmıyor, geleni alıyorlar, gideni alıyorlar falan filan. E, kafesler gene duruyor veya aynı kafesler bir başka kişiye geçiyor. Ona diyorlar ki yerli bitti, hani şova geç. E tabi şov kuşu daha nazlı yerliden arkadaşlar. Piyasası daha sınırlı. Ondan sonra e, şovlar da patladı. İşte son bu sene Sultan Papağanı'na döndü e, piyasa. Şimdi Sultan Papağanı'nda bir bence yoğunluk var. E, onun da ömrü bu seneydi. Herhalde o da bence bitti. E, şu anda bütün şov kümesleri, yerli kümesleri ve hatta bence Sultan Papağanı kümeslerin tamamı komple satılık, her yer ilan dolu arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bu kısa özetin ardından şunu söylemek istiyorum. Yani ben öyle siyasi, e, ekonomik çok fazla mesaj vermek için söylemiyorum arkadaşlar ama herkes kendi cebini ve kendi hobisini veya ticaretini kollamak zorunda. E, elli tane kafesim var, ellisini de dolduruyorum ben abi. Tamam, yani satışın varsa bu sattığın kuştan sen e, kar elde edebiliyorsan doldur. Yani elli de yetmiyorsa yüz yap. Genişle yani pazarın varsa. Ama e, biz şov kuşu bakıyoruz arkadaşlar. Biz bu işi hobi için yapıyoruz. Böyle piyasaya yüzlerce kuş satalım, tanesi şu paralar bu paralar, böyle bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. E, bence e, herkes satabileceği kadar veya zevkini tatmin edebileceği kadar kuşu olmalı ve e, o kadar kuşa bakmalı. Yani benim bu sene on altı tane e, Biraz zorlarsam on dokuz tane kuş eşleyebilirim kendimi. Ancak e, işte demin anlattığım şekilde piyasayı doğru görmediğimde, her tarafta da her şey satılık olduğu için şu anda kafesler, kuşlar, üretimhaneler komple devir bile var. E, böyle olduğu için sadece kendi istediğim ve zevkime uyan bazı mutasyon kuşlarını ve e, biraz da e, kümesimin daha devam etmesi için e, gençleştirme amaçlı ve irileştirme amaçlı kendi kafamda olan ve e, geçen sene aldığım yavrulardan ve bu sene eşlemek istediğim bazı kuşlar var. Onu da tüm sezon boyu yapmayabilirim. E, sezonun başından bir başlayacağım. Yine e, bir fuara eğer bir yarışmaya katılabilirsek orada e, arkadaşlar e, piyasanın durumuna göre e, ikinci ağızdan sonra veya üçüncü ağızdan sonra ben kuşlarımı eşlemeden bu yıl çekebilirim. Ee, şimdi arkadaşlar ne yaptık biz? Eşleri, erkeklerimizi önce tekledik. Zaman ne zaman? Ağustos'un sonu, Eylül'ün başına birkaç gün var arkadaşlar. beş gün kadar var. Ee, dolayısıyla benim yaptığım program içerisinde ve benim besleme stilime göre erkeklerim bana göre ve dişilerim şu anda hazır arkadaşlar. Çıksam e, kuşların yanına ve şu an eşlesem şu anda eşlenebilir. Ama birkaç gün daha sıcaklarımız var bulunduğumuz bölgede. Ben e, şöyle yapıyorum arkadaşlar. Yine ben Manisa şartlarına göre konuşuyorum. Hava sıcaklığı, yani dış hava sıcaklığı arkadaşlar gün içerisinde en sıcak otuz üç otuz dört derecelere düştüğünde kuşlarımı eşlemeyi ben artık yıllar içerisinde e, kendime e, adet edindim diyelim arkadaşlar. E, otuz beş, otuz altı, otuz yediler bunlar sıcak geliyor bizim burada. Benim de yerim zemin kat değil, çatı olduğu için e, kuşlarımın yeri. E, dolayısıyla e, ben e, kendi şartlarıma göre bu sıcaklığı belirledim. Bu bir kanun değil. Daha e, düşük e, sıcaklık bekleyen arkadaşlarım da oluyor. Daha sıcakken eşleyenler de oluyor. Herkes kendi şartlarına, kendi kuşlarının durumuna, kendi oradaki e, kuşlarının bulunduğu ortamın güneşe olan açısı, e, sıcaklığı, soğukluğu, nemine göre ve kendi iş şartlarına göre bunları e, ayarlayabilir arkadaşlar. Çok kesin doğrular olmamakla beraber çok sıcaklarda üretim yapmama gibi bir e, hedefimiz var arkadaşlar. Gereği yok yani kuşları da yormanın, yavruları da e, yormanın bir alemi yok. E, yani Manisa şartlarına göre konuşuyorum.
Şimdi biz erkeklerimizi tekledik. Ne yapacağız? Şu an için sadece yapılan dışkıları. Şuraya da birkaç tane dışkı örneği koyacağız arkadaşlar şimdi. Şuradan e, bakarsınız. E, dışkılarının çok düzgün olması lazım. E, kuşların tüyü de olmaması lazım. E, ve bir de attığımızda mümkünse kuşlar yani kafesin veya box'ın içerisinde böyle patır kütür patır kütür her yere çarpmaması lazım. Çarpan kuş da varsa üretmekte istiyorsanız birkaç gün beklersiniz. Yavaş hareket edersiniz kuşların karşısında. Onları da bulundukları ortama göre e, alıştırma yapabilirsiniz arkadaşlar. E, hepinize e, hayırlı bir sezon temenni ediyorum arkadaşlar. İnşallah bu yılda hastalıklardan uzak, e, bol yavrulu, e, sorunsuz bir sezon yaşarız hep birlikte. Teşekkürler ediyorum. Manisa'dan selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum tüm kuş camiasına.